Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar bağımlılık yapan videoları izleyeceğiz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar Instagram hesabımı takip ederseniz çok sevinirim. 200 bin olmak üzereyiz. Instagram'da bayağı bir aktifim. Her neyse laf uzatmadan gelin bağımlılık yapan videoları izleyelim. Mesela bak. Mükemmel yorum yapılmıyor. Pamuk etti bu video beni. <laughs> Yeter bu arada, yeter. Evet, birini sevince ben de böyle oluyorum. Daha yaşayamadık bunu ama her neyse. Kopun, oturmaya mı geldik? Evet, ideal ilişki. Bak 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 bak, adama bak. Görüyorsunuz yaşları belki de 60, 50 her neyse. Bunlardaki enerji, yaşama sevinci bizde olsa şimdiye Mars'a çıkmıştık.
Aptal, şöyle olabilirdik aptal.
Dediğinizi duyar gibiyim. <laughs> Evet.
Hey, what's up, fuck you, bus.
Oh. Dri yapandı. Bunun ismini unuttum lan. Neydi lan bunun ismi? Dri. He, Hiko Hiko. Bu neymiş? Oh, ben de yapacağım. Maymun fasulye doğramasında yardımcı oluyor. Lan böyle olamayan insanlar var lan. Kuşların kolu olsaydı adlı video bu. Allah kahretsin, çok garip. Yalnız çok iyi yapmışlar lan. İnanılmaz editler var bu videolarda. Video çok garip bir şekilde sarıyor. Sarıyor.
Biliyorum. Bir gün gelecek dönen.
Evet. Ne çıkacak? Bu ne? Sizlerle birlikte izlediğim için ben de bilmiyorum. Ben de diyorum adam ne yapıyor? Meğerse bebeği oynatıyormuş. Kurbağaya şapka takıyor. İlk defa gördüm ben böyle bir şeyi. Ve kendisi de kurbağa şapkası takmış. Inception bir video. Garip bir arkadaş grubu garip şeyler deniyor. Oha, çok hipnoz edici. Şöyle bir arkadaş grubuna ihtiyacım var. Yine bebek videosu ya. Yanaklarını ısırasım geliyor ya.
Oh my goodness.
Baksana şunun tatlılığına.
Thank you. Yeah.
Yeah, tabii ki.
Of course.
Yeah, of course. <laughs> Aynı anda dedik.
Wow, Lena. Thank you. They're so pretty.
Ya işte hep böyle videolar izlemek istiyorum ben. İçim yumuşacık oldu bu videoda ya. Çocuk camide garip bir hareketler yaptı. Yani crossfit usulü namaz kıldı. Evet, kediye bir şeyler geliyor galiba. Bak kediye de salatalık.
Hey Google, stop music. What am I doing? What are you doing? Let's go, Chase. Come on.
Bak kedi bile rahatlığının bozulmasını istemedi. Trambolin parkı. Hep gitmek istiyor. Duvara yapışmalı bu. Böyle bir aktiviteye ihtiyacım var şu anda. Sağlık çalışanlarından pozitif bir video.
Böyle abi ya, böyle olacaksınız hayatta ya. Böyle pozitif kalın, mutlu kalın. Her videoda olduğu gibi bu videoda da sosyal mesaj verdik.
I have to cook dinner real quick, so if you could keep an eye on Gabs.
Yeah. Yeah.
She spilled water all over herself a little bit, but it'll dry.
Oh no.
It's all good.
Yeah.
Thank you so much.
Thank you.
Evet, bir TikTok videosu düetli.
You have fun. <laughs>
Çocuğu bıraktı.
Look, I need more time. I can't get the money to you in this week. I've been having... It's just been a really rough week. It's been rough. I couldn't get it in. I can get it to you next week.
Oha, çok iyi lan.
Next week, next week. My family's been having a really rough time. We haven't been able to just eat normally. It's been really rough. What do you do? Please, I need more time.
Oha.
Please, I just need like another week. One other week and I promise I'll get the money in, please. Please, guys, just give me another chance. Please.
Bu kadar iyi TikTok düeti görmemiştim. Efsane ötesi. Uyumu, çocuğun tatlılığı, adamın rolü, mimikleri efsane 10 numara. Daha iyisi gelmez bence. O zaman dans! Bu arada bu videolarda fazla bebek olduğundan dolayı YouTube çocuk videosu zannedip bu videonun yorumlarını kapatabilir. Garip bir şeyler olabilir. İnşallah öyle bir şey yapmaz. Eğer bu videonun yorumları kapalıysa ben kapatmadım, haberiniz olsun. Korona yüzünden düğünü ertelenen gelinin sonları görüyorsunuz. Yaşlandılar bekleye bekleye ne zaman düğün yapacağız diye. Oha abi ne yapıyor? Boynun koptu. Arkadaki şarkı ne lan? Headbang yaptı amca. Bak bir pompacı. Dur. Bir şey gelecek ama. Evet, çok garip bir videoydu. Arkada kıyamet kopuyor. Bu adam burada barbunya yiyor galiba. Ne yiyor? Pilav mı yiyor? Yani abicim, ilişki sorunları, ailevi sorunları, gelecek kaygısı. O sırada ben. Pandemi sonrası hepimiz. Çok hoşuma gidiyor böyle videolar benim ya. Böyle oynamalı, müzikli. Benim de oynasım geliyor. Benim en sevdiğim TikTok akımlarından biri olan
Wow, you can really dance.
akımı.
Wow, you can really dance.
We've both been dancing all this time. What a coincidence.
Bu videodan daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Öf. Sırptık sırptık. Köpeğin alfalığına bakın. Benim bile gözüm yok şu anda. Oo, mahalle partisi. En sevdiğimiz. Hey hey hey. Bu ortamdaki eğlence hiçbir yerde olamaz ya. Çok iyi. Bakın bir tane daha öyle ortam. Oha. Adamlar kafayı yedi. Handbank'le bozdu kafayı. Bak bak bak, boğuşuyorlar. Yine hipnoz eden bir düğün videosu. Düğün videolarından gidiyoruz.
Helal olsun sana kardeşim ya. Efsanesin. <laughs> Ya Allah'ım çok maşallah dedirten bir tatlılık ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bir daha bebek videolarını izlemeyeceğim. Hayır, bir bebek kardeşim falan da yok ki. Yine bir maymun. Bak bir de kıyafet giydirtmişler ya. Evin içinde kaçıyor.
Meditasyonu her sabah yapıyorum ve gerçekten faydasını gördüm. İlk önce doğan güneşi selamlıyoruz. Selamlıyoruz.
Bu videoya almam gereken bir akım. En sevdiğim akım. Bu videoya almam gerekiyordu çünkü bağımlılık yapan videolar. Bakın burada da sahibinin arabasına park etmesine yardımcı olan köpek. Gel gel gel. Bak havladı bir de dursun diye. Bu köpekler, hayvanlar çok zeki ya. Bazı insanlardan daha zeki. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben çok eğlendim arkadaşlar izlerken. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Yandaki videoma tıklayarak önceki videoma gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram'da da bekliyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.